Bugün teknolojinin yeni harikası B Y D SEALION yedi ile karşınızdayız. SEALION yedi, sıfırdan yüz kilometreye dört buçuk saniyeye varan hızlanma ve dört yüz kırk kilometreye ulaşan menzil değerleriyle modern sürüşü yeniden tanımlıyor. yirmi dakikada yüzde otuzdan yüzde seksene hızlı şarj desteğiyle her an yola hazır. Ocean X tasarım diliyle şekillenen karakteristik ön yüzü, dinamik su damlası tasarımlı arka farları, modern zarafeti güçlü bir duruşla birleştiriyor. Önde elli sekiz litre, arkada beş yüz litre bagaj hacmi büyük bir avantaj sunuyor. İç mekanda yarış yelkenlisinden ilham alan kokpit tasarımı sizi karşılıyor. on beş nokta altı inç dönebilen multimedya ekranı, Apple CarPlay ve Android Auto desteği yolculuğumuzu daha keyifli ve daha bağlantılı hale getiriyor. sekiz yönlü elektrikle ayarlanabilir ısıtmalı havalandırmalı ön koltuklar her sürüşü kişisel bir konfora dönüştürüyor. üç yüz altmış derece panoramik kamera, gelişmiş sürüş asistanları, akıllı ve güvenlikli bir sürüş desteği sağlıyor. on dokuz inç iki renkli alüminyum alaşımlı jantlar da SEALION yedinin modern tasarımını tamamlıyor. Gücün, teknolojinin ve tasarımın en akıcı hali. Bu özel modeli yakından görmek ve test etmek için sizleri B Y D Plaza Kocaeli Kaya'ya bekliyoruz.